Lan botlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar şu an La Casa de Papel planını kuruyoruz. Acibiyabo, Artami Vico. Her şeyi ayarladım arkadaşlar. Admin ben olduğum için kendimden bir kutu istedim ve kendim verdim. Bu kadar da iyi bir insan. Neyse kanka, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi valla, ne yapayım ya. Videoda mıydı?
Ee, kanka ben girişi yaptım ya.
Sesin gel.
Kanka sende mi sorun var ya ki acaba? Sesim gelmedi mi?
Ya neyse, devam et.
Neyse gençler, arkadaşlar bugün efsane bir planla karşınızdayım. Nicat'la bugün büyük işsizliğimizi konuşacağım. Kanka biz ne yaptık ya? Biz çok
Bize gösterme, bitireyim.
arkadaşlar yani biz hayvan gibi yaptık ya.
Saati göstersene, bir saati göster.
Arkadaşlar şu an bizde dört otuz bir. <laughs> Sizde kaç kanka saat?
beş otuz bir.
<laughs> Neyse. Bu soluksuz muhabbetten sonra videomuzdaki amaca gelelim arkadaşlar.
Anlayan anladı.
Bugün beyefendi landini korumuş. Kendi landi. Tabii ki de ben de bana para verdi. Ben de yardım ettim. Arkadaşlar bu işler böyle yani.
Şimdi gelme.
Ortam Vico.
Utanıyorum, gelme.
Utanıyorum gelme motherfucker. You motherfucker.
Gel deyince gel, tamam.
Mother New York tamam. <laughs>
Medeniyet kurdum oğlum ben buraya.
Saat ben oldu.
Bir medeniyet. Ha, sınırsız sömürü.
Amına koyayım ya. Asın tostam, pelasam, petasam, sam, sam. Spellive, Asya Botanya. Kanka biz neden uzun zamandır maden yapmıyoruz lan? Hiç böyle maden yapmıyoruz.
Gel.
Artık oğlum ben sana neyden bahsediyorum, sen ne diyorsun oğlum?
Sen bir gel, sen benim bir dünyama gel, hayatıma gel.
Bekle kanka, <laughs> geliyorum senin o hayatını. Dı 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 dı.
Sana para nasıl kazanılır onu öğreteceğim bugün.
Bekle kanka geleceğim. Bekle oğlum, bir bekle lan, bekle. Aa beklemiyor ya, çocuğa bak.
Büyücü kitap, büyücüyü de açmışken şuraya da kitapları doldurmam lazım ya.
Motherfucker. Motherfucker. Where's motherfucker?
Bir dakika durun lan oğlum, bir oğlum bir karışmayın oğlum, kaç kişisiniz lan siz?
Alayınız gelin lan.
Kanka senin balıkları şey.
Ne oğlum, benden balık mı satın aldın? Sen hayırdır? Sen benden balık mı aldın?
Sen o balıklar var ya, onları satabiliyorsun. Oğlum her yerde bir işçi var kanka, bu ne lan?
Mal onları ben Alpolent için aldım lan. Alpolent diyorum, ben de yeşillendirmek için almıştım da. Video kaç dakika oldu lan?
Aha. On soru veriyor.
Video üç dakika.
İyi güzel. Param bak. Böyle yani. Böyle zengin olacaksın. Bu bak bana kaç param var kim bilir.
Ortancı co, ortancı ca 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 ortancı ca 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 ca. Believe Asebotanto Orte dostam pedastam pedas.
Oha kaç. Oğlum kanka güzel lan burada. Oğlum hadi o kurtar beni.
Geliyorum bek.
Çıkamıyorum. Kaç kişi var lan burada?
Bekle kanka, geliyorum. Asedora.
Parayı görünce duramıyorum kanka. Gidesim geliyor.
Gidemiyorum. Bırak da gidemiyorum.
Abi kapıyı açınca açma bence. T ol bence. Kapıyı açma. İşi var.
Boş ver kanka, hiç gelmek istemem. İstemem, istemem.
Sakin ol halk.
Ortechos tachos.
Oha kanka.
Ortechos.
Oğlum diyorum bak herkes yukarıda oturmuş, ben buradayım.
Postam pelas pelas.
Sakin olun halkım. Bugün size anlatacaklarım şu.
Ortelosam pedasam pedas.
Çağrıdayız. Bu kadar. Kütüphaneciler nerede? He. Hani kitap alabiliyorum. İki mi? İki tane verimli verimlilik dört var. Artı yağma iki verimlilik dörtüm var. Tüm param buna gitti.
Lan yeter baskın. Ortetorato. Ortamivia. Asentostam pedatam pedatam tam tam. Rive. Asedorato. Urbedadam birden burada. Ortitotato. Ortamivia. Ostam pastam pedatam pedatam tam tam. Çekil dayı.
Sen
Çekil. Çekil dayı. Çekil şuradan dayı. <laughs> Dayı çekil şuradan dayı. Otempostam pedatam pedatam.
kardeş sen bana çekil dersin, ben sana çekil dettiririm.
O, o, e, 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 e. Buradan artık asla çıkamazsınız. Ben bile olsam ben bile çıkamam yani. Don't run motherfucker. Don't run motherfucker.
Köylerime vurursan.
Ha bu mu? Hepinizin ağzına sıçarım yani burada.
Ah ah lan lan ne yaptın?
Biliyor musun? Vallahi ben bir şey yapmadım. Type mi?
Lan lan bir tek sende var. Bir tek sende var. Senin yapacağın işin, senin bunu nasıl çıkarmayı düşünüyorsun?
<laughs>
Nasıl kırmamı düşünüyorsun?
Acibicabo. Kardeşim senin burada bu oluşlarını izleyeceğim. Saatlerce. Yıllarca. Senelerce. Ocibicabo.
E,
Orta sintanya. Piç! Game mode'a geçti. Bana ne? Bana ne arkadaşlar, hile. Hile abi hile. Hile amına koyayım. Hile. Hile.
kardeşim hileyi kanıtlayayım mı beyler?
Hile piç. Hile. Hile.
<laughs> Abi sus.
Hile.
Beyler hileyi kanıtlayayım mı?
Hile.
Bir.
Hile.
Beyler. Bedrock koymuş iki.
Tamam.
Oyunda hiçbir şey Bedrock kıramaz.
Aga bana admin verdi.
Üç. Lan yürü git, admin, admin sensin, kurucu benim. <laughs>
Bana ne? Survival'a geç kardeşim bir.
Bana ne bunu? Geçerim Allah, bana ne, kapımın önüne görmüş gibi troll yapma.
Oğlum hepinize toplu katliam istiyorsunuz amına koyayım. Bak. Bak. Bak Arthur'u kurban ettim. Hepinizi kurban ederim şerefsizim. Bak.
Onun geçirmesi var mı?
Bak önüme geçip duruyorum bak.
Dokunma lan.
<laughs> Bak. Bak beni delirtme.
Dokunma oğlum.
Bak kafanı sıkarım çocuk.
Oğlum öldürürüm seni bak.
Bam bela bam bam bam.
Pantolonum kırılacak neredeyse. Pantolonum kırılacak pardon. Oğlum pembe pembe set ne artık?
Bu şey.
Şuraya kadar şey mi? Çocuk Alper, Alper çocuk. Bir dakika senin evin nerede?
Ay.
Alper sanıyorsun ki sadece bu çıkıştan mı çıkarım ben? Senin hani senin evini açtığım çıkış neredeydi?
Ananı. Ojibi jabo. Orsintin tanto. Orrento tamper. Amına kodum, sen buradan mı çıkacaksın? Hı? Ha, game moda geçmiş piç. Piç kurusu. Piç. İşte hayatım böyle geçti.
Ulan Alpo köylerimi öldürdün ya. Bunun intikamını ben senden almaz mıyım?
Hadi bakayım intikamını nah alırsın. Şimdi bakalım intikam alıyor musun alamıyor musun?
Şerefsiz benim. Abi senin ben ara abi. Ne tır? Deli olacağım. Saat kaç bilmiyorum. Saat kaç şu an bilmiyorum. Çıldırmak üzereyim. Kız geçiriyor. Bana bir şeyler oluyor ya Alpo.
Ben güzel bir troll videosu yaptım.
Oğlum bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Bence sus.
Oğlum Alpo benim sığınaktan çık artık.
Çıktım. Kanka köylüleri game mode'da ben geri koyarım. Ben atmayayım ya, sıkıntı yok.
Efe, oğlum bana operatörlüğümü geri ver de ben Game'dan. Oğlum bir daha bak benim evime bedrock koyarsan.
Şerefsizim bak bu sefer bütün server kaplı.
Bir bakarsın evinin yüzde yüz evini crafting table'dan yaparım.
Aslında kanka ben senin evini farklı bloktan da yapabilirim de boş ver.
Abi bu ne? Evime girmiş.
Arkadaşlar bu katman kayalarını da bana admin verdi yani.
Ya bak ya evime girmiş.
Admin reisi, admin reisi eyvallah diyoruz. Buradan o adminin yaraklarından öpüyorum.
Kurucu reis olarak da kurucu reis olarak da abime ben bir dersim vereceğim.
Yaraklarından. Neyse. <laughs> Bu beni çok kötü yapıyor.
Hem muhtarım hem kurucuyum. Onun eline vereceğim ben beklesin o.
Lan lan lan. Aga bak bu benim elime verir lan.
Sen buraya bir şey koydun ama bak bug oldu ben gördüm.
Hissettim mi? Bu oldu.
Güzelim köylerimi öldürmüşsün. Bu ne bok ya? Bunu öldürseymişsin keşke.
Oho, en kanka yalnız orada var ya en iyi köylülere daldım ha.
Oğlum benim de ne köylüm varmış lan.
Biliyor musun? O öyle bir şerefsizlik yaptım, en iyi köylülere daldım.
Kanka ben şu an para basıyorum ya.
Kanka merak etme o paraları da bitireceğim.
Çok zenginim.
Merak etme bir daha baskın yapacağım.
Bitmeyecek. Kanka Alpo yemin ediyorum muhtara. Bir dakika lan. Ben muhtar bir dakika.
Amına donmak fark etti.
Ha.
Donma donma Bro. Trabzon bro. Trabzon bro.
Ulan iyi hatırladım ha.
Arkadaşlar şimdi kaçadayım.
Alpa gel buraya. Gel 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 aşkım.
Ay.
Bebeğim gel buraya. Gel buraya.
Bebeğim benim, bebeğim benim.
Sen muhtara hayırdır? Sen muhtara.
Oğlum sen kim kim?
Lan oğlum eşya koyuyordum. Piç eşya koyuyordum.
Bana ne ne ne, bana ne ne ne.
Tamam. Hapishaneye düşmeye. Seni bir karakola alalım kardeşim.
O bebeğim benim, bebeğim.
Olarak seni bir karakola alalım.
Beni bırak o bebeğim benim.
Bir karakola alalım kardeşim.
Severim seni, severim seni.
Muhtar olarak seni bir karakola alalım. Gel gel sen nereye açıyorsun?
Benim, bebeğim benim.
Lan oğlum. Bize yok mu? Bize yok mu? Bize yok mu?
<laughs> Yok aynen.
Gerizekalı bize yok mu?
Aynen kardeşim sizde yok ya. Uşağım haçen anın.
Var. Bize de var.
Oğlum sen ne yaptın? Yer çekimini mi açtın amına koyayım? Ne yaptın?
E, oğlum Elitram var benim.
Yer çekimini mi açtın amına koyayım? Arkadaşlar yeni çakalım bir dakika.
Kardeşim sen bittin ki. Sen bittin oğlum. Sen bittin arkadaşım. Sen bittin. Sen muhtara hayırdır oğlum. Şimdi senin bir evini mühürleyeyim de.
Meh, meh, meh.
Ondan sonra seni bir mahkemeye sokayım da. Ondan sonra seni bir, bir hapse sokayım da. Sen
Hadi senin götünü sikerim çocuk.
kim ya? Şimdi bak, bak muhtara ne diyor?
Hadi şimdi gel bebeğim. Şimdi oynayalım seninle şimdi.
Bak videoda kanıtım da var.
Ar- Arkadaşlar biz zamanında Endi ben boşuna mı yer kurdum ha? Ee, bakın arkadaşlar bakın ben bu trolü üç on gündür hesap dedim ki Endi yeşillendireyim ki End benim cumhuriyetim olsun.
Şöyle evine gireyim de şunu.
Bu Nicat beni orada orada onu var ya bıçaklarım bıçaklarım.
Şöyle Alperen evi mühürlemeye şöyle evini mühürlüyorum.
Oo. Tamam lan.
Eşyalarını koyuyorum.
Tamam lan. Öyle olsun kardeşim.
Aynen kardeşim. Muhtara terbiyesizlik yaptım, bu terbiyesizliğin karşılığı olacaktı.
Tabii tabii. Şimdi ben bir de buraya bir cumhuriyetimi de kurayım. Ben yeterince madenimi de aldım kesinlikle.
Cumhuriyetin başına yapalım.
Arkadaşlar ben yeterince aldığımı düşünüyorum eşyaları. Bakın şu şekilde envanterimi de göstereyim. Oğlum hani senin bir elitreye ihtiyacın olacak. Kafana sıkacağım.
Benim eltem var ki.
Oğlum elbet o da kırılacak. Merak
Bir tane hem de.
Ben o evdeki her şeyi alacağım. Merak etme bak ben o evdeki her şeyi alacağım.
Sen de ağlayacaksın kardeşim. Bak ben buraya...
Tamam mühürledim. Evinde mühürledim.
Arkadaşlar bu benim.
Bir de sen bizim end portalımızı kullanıyorsun. O portalı kapatalım da sen gideme.
Kardeşim bak ben burada yaşarım ki bunlar. Abi bak bu da bizi çok fakir zannediyormuş ha. Ben buraya en de küçük bir malzeme bıraktım.
Şöyle muhtar tarafından mühürlendi. Tam tarafından mühürlendi.
Bakın şurada gördüğünüz tarlaların hepsi bizim. Tarımımız var. Sonuna kadar tarım motherfucker.
Biz şimdi ne yapacağız? Sen terbiyesizlik yapar muhtarımı trollersin ha?
Oğlum bak şerefsizim, dünyaya gelirim bak.
Herkes et ne oğlum?
Hepinizi öldürürüm.
Nerede yaptın oğlum? Az önce yoktu.
Oğlum bak bu da bizi daha tanımamış. Neyse gençler. Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi End'de son, son kalan adam. End, Mars'ta tarım yapan adam mıdır artık? Hayatta kalan mıdır? Ne boksa. Ee, adam bize meydan okuyor arkadaşlar. Bilmiyor ki hala bizim burada portalımız olduğunu. Neyse. Neyse gençler, bir videomuzdan da bu kadar.
Ben kafayı yedim arkadaşlar.
Neyse.
Meydan, ben meydan mı okudum oğlum sana?
Neyse. Bu videomuzdan bize Acibicabo.
Bir dakika ben kime meydan okumuşum?
Habibi ya. O bela ciao bela ciao.
Bir dakika lan ne, kime, kime okudum ben?
Ciao ciao ciao.